Tarihte öyle kitaplar vardır ki, içeriği ne kadar incelense de tam olarak anlaşılamaz. İşte Voynich El Yazması, yüzyıllardır çözülemeyen, kim tarafından yazıldığı bilinmeyen ve içindeki sembollerin hiçbir dile benzemediği esrarengiz bir el yazması. Bu kitap, yazıldığı tarihten bugüne kadar şifre uzmanlarından tarihçilere, dil bilimcilerden kriptograflara kadar birçok kişinin ilgisini çekmiştir. Ama kimse ne yazıldığını, ne anlatmak istediğini tam olarak çözememiştir. Bugün, Voynich el yazmasının tarihçesini, içinde bulunan garip çizimleri ve öne sürülen en büyük teorileri inceleyeceğiz. Voynich el yazması, adını onu Bulgar asıllı Amerikalı bir kitap koleksiyoncusu olan Wilfrid Voynich'ten alır. Wilfrid Voynich, bin dokuz yüz on iki yılında İtalya'da bir Cizvit okulunun kütüphanesinde bu kitabı keşfetti. Kitabın kağıdı ve mürekkebi bin dört yüzlü yıllara dayanıyordu. Ancak kim tarafından yazıldığı bilinmiyordu. Voynich, kitabı inceledikçe, onun hiçbir bilinen dile benzemeyen bir yazıyla yazıldığını fark etti. Üstelik, içinde hiçbir bilimsel kayıtta yer almayan bitki çizimleri, astronomik semboller ve garip yaratık tasvirleri vardı. Voynich el yazmasının içeriği. Kitap yaklaşık iki yüz kırk sayfadan oluşuyor. Ancak bazı sayfaları kayıp. İçeriğinde ise altı ana bölüm bulunuyor. Bitkisel bölüm, bilinmeyen bitkiler ve bitki kökleriyle ilgili çizimler var. Astronomik bölüm, burçlar, yıldız haritaları ve gökyüzüyle ilgili tasvirler içeriyor. Biyolojik bölüm, tuhaf tüpler, insan benzeri varlıklar ve ilginç yapılar var. Farmakolojik bölüm, muhtemelen ilaçlarla ilgili olduğu düşünülen şişeler ve semboller bulunuyor. Şifreli yazılar bölümü, tamamen bilinmeyen bir alfabe ile yazılmış metinler içeriyor. Kayıp bölümler, kaybolan sayfalar olduğu biliniyor. Ancak içeriği hakkında hiçbir fikir yok. Voynich el yazması ne anlatıyor? Bu sorunun cevabını kimse kesin olarak bilmiyor. Ancak yıllar içinde bazı teoriler ortaya atıldı. Şifrelenmiş gizli bir dil. Bazı araştırmacılar, kitabın aslında şifrelenmiş bir orta çağ metni olduğunu düşünüyor. Ancak bugüne kadar kimse çözmeyi başaramadı. Sahte bir orta çağ şakası mı? Kitabın bir orta çağ aldatmacası olduğu iddia ediliyor. Bazı tarihçiler, bunun sahte olduğunu ve sadece dikkat çekmek için üretildiğini savunuyor. Simya ve okültizm kitabı mı? O içeriğinde mistik semboller ve simyaya dair çizimler olduğu için bir okült kitabı olabileceği düşünülüyor. Yabancı bir medeniyete mi ait? En çılgın teorilerden biri de kitabın uzaylılar tarafından yazılmış olabileceği. Çünkü içindeki bitkiler ve semboller hiçbir bilinen kültüre uymuyor. Voynich el yazmasının şifresi çözüldü mü? Bugüne kadar C I A, Amerikan Ulusal Güvenlik Dairesi ve birçok ünlü kriptografi uzmanı bu yazmayı çözmeye çalıştı. iki bin on dokuzda bir araştırmacı, kitabın bir tür erken Latince diliyle yazıldığını öne sürdü. Ancak bu teoride kesinlik kazanmadı. Voynich el yazması, hala insanlığın en büyük gizemlerinden biri olarak duruyor. Peki, sence bu kitap gerçekten gizli bilgileri mi içeriyor, yoksa büyük bir aldatmaca mı? Yorumlara fikrini yazmayı unutma. Daha fazla gizemli içerik için abone ol ve bildirimleri aç.